Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizlere şöyle mis gibi bir havadan selam vereyim. Allah Allah, bugün hava var ya inanılmaz güzel. Şöyle kemiklerim birazcık güneş gördü diyebilirim. Evet, bir tabak dolusu çikolatamı aldım, bahçeye geldim. Bahçede çikolatayı ne yapacaksın derseniz. Ay, <laughs> vallahi mecburiyetten bahçeye indim. Bir korkuyorum, bir korkuyorum. Anlatamam sizlere. Yani şöyle bir 2-3 hafta oldu herhalde. Almanya'nın göbeğinde farelerle başımız dertte. Yani fare derken ay öyle de korkuyorum ki var ya <laughs> şu anda. Fare derken bildiğiniz fare değil bunlar. Sanki kedi yavrusu. Şöyle kocaman kocaman büyük. Resmen bize dalga geçiyorlar. Her akşam aynı saatte kameranın önüne geliyor. Ben geldim diye bize haber veriyor. Resmen oyun çıkarıyor. İnanın var ya böyle korkumuzu aşağıda camları açamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Kızlar deseniz zaten bahçeye hiç inmiyorlar. Sanki böyle her an her dakika tövbe tövbe yarabbim. Gel beni korkuttun ya. Bu arada komşunun kedisi geldi. O benden korktu, ben de ondan korktum. Hiç işe yaradığınız yok ki sizin. Anca yaş mama yiyorsunuz. Şöyle komşunun bahçesine gelirsin. He. Anam da beni sanki anlıyor gibi geldi yanıma. Gel bahçeye gel. Gel. Bak bir şeyler var burada tam senin ağzına göre. Hemen göstereyim var ya, gittik bir sürü para verdik. İnanın eşim yalan olmasın 5 tane mi 6 tane mi böyle kapan aldık geldik. Kapanlar da böyle kocaman kocaman. Satış sayfasında işte çok işe yararlı işte şöyle böyle diye yazıyorlarmış. Gittik aldık geldik. Hemen göstereyim. Aldık almasına ama yani kocaman sıçan bizden uyanık. Resmen bizle alay geçiyor. Akşamları giriyor. Bu arada Nutella'yı çok seviyormuş. Nutella'yı yiyor. Kapana düşüyor. Kapanı alıp götürüyor. 4-5 tane kapanımızdan şu an bilmiyorum 2 tane mi ne kaldı. Kapan da yok. Akşam oldu fare geri geliyor. Hemen sizlere göstereyim bakın.
Bakın şöyle göstereyim. Yani siz dersiniz ki burayı imkanı yok. Fare böyle kazmaz. İnsan yapmıştır diye buralara böyle kocaman delikler açmış. Buradan benim seraya girip çıkıyor. Ondan sonra öyle böyle değil var ya, kamerada görmesek inanmayacağız. Diyeceğiz ki çoluk çocuk yapmıştır. Ay neredeler acaba şeyler? Bir dikkat edeyim de basmayayım. Evet, bir tanesi şurada bakın. Şöyle kocaman bir şey. Bunun içerisine giriyor. Girdiği gibi kurtuluyor ama şu kapanlarımızı bir tane de nerede var? Şurada bakın kenarda bir tanesini de eşim şuraya koymuş. 2 tane kapan kalmış. 6 tane mi kapan vardı. Yani bunları nereye götürüyorsa artık komşuların bahçesine mi götürüyor kapanları? Alıp götürüyor. Bahçelerinde kapan bulanlar varsa komşulardan bize geri getirin. Onlar bizim. <laughs> Onlar bizim. Kurtuluyor bundan. Vallahi şaştık, ne yapacağız bilmiyorum. Resmen var ya bizi böyle şaşırdı. Bir de kocaman kocaman delik yapmış her yere. Bakın şöyle dikkatlice bakıyorum ama vallahi daha hiçbir yerde ölüsüne rastlamadık. Her akşam dansöz gibi geliyor, kameranın önünde oynuyor her akşam. Bakalım. Vallahi ya resmen bizim sinirlerimizi alt üst etti. Aklım gidiyor bir yerden girecek diye. Evet, hemen şöyle mutfağa bir el atıp güzelce toparlayayım. Bugün hava inanılmaz güzeldi. Öyle bir pazar ki yani böyle sanki yazdan ayrılmış bir gün gibi. Çok güzeldi. Kahvaltıdan sonra şöyle bir bayağı bir uzun yürüyüş yaptım. Bayağıdır yapmıyordum. Yani evin işi bitmiyor. Ay çamaşırdı, bulaşıktı, şuydu buydu derken hiç böyle yürüyüşe zaman ayıramıyorum. Aslında tam tersi ayırmam lazım ama şöyle hemen kahve yaptım. Hiç sormayın. Geçenlerde alışverişte söylemiştim. Benim böyle Türk kahvesiyle aram yoktur diye. 2 gündür bir alıştım. Bakalım kahveyle gidiyorum. Kahvemi de içtim. Buraları toplayayım. Ondan sonra kaldığımız yerden işimize devam ederiz. Hadi bakalım. Makinamızda dolduralım da hemen. Tencereyi de düşürmeyelim de. Bugün ne yemek yapsam diye düşünenler, siz de bendensiniz, selam olsun. Her ne kadar dondurucularımız, dolaplarımız dolu olsa da bazen insanın aklına bir şey gelmiyor. O dolapları açıp açıp geri kapatıyoruz.
Dedim bugün ne yapsam? Hava da soğuk dışarısı. En iyisi kış ayına yakışır. Şöyle dedim bir sulu köfte yapayım. Ben sulu köfteyi genelde seviyorum. İçerisinde benim tabağımda çok fazla köfte olmayacak. Yanında böyle turşuyla daha ne olsun. Şöyle hemen bu patatesler çok güzelmiş. Bu sene şansımıza bunlar tarla patatesi. Böyle tarladan yeni geldiğinde Türk bakkalından almıştım. Çok güzelmiş. Zaten böyle sarı patates lezzetli oluyor. Eğer patatesler beyazsa o hiçbir işe yaramıyor beyazlar. Şöyle hemen malzemelerimi çıkardım. Dolapta sulu köftem vardı. Onu da çıkardım. Güzelce yemeğimizi yapalım. Hadi bakalım. Hemen şöyle yemeğim kaynamaya başladı. Ben bu şekilde kaynamaya başlayınca köftelerini de koyuyorum. Böyle hiçbir şekilde dağılma olmuyor. Şimdi kapatacağım ağzını. Şu kenarlarını da bir silelim. Yemeğimiz güzelce pişsin. Hemen diğer tarafta da şöyle ıspanağım var. Ispanak bir tane çıkardım. Çünkü çocuklar sevmiyor. Eşimle biz yeriz. Böyle makarna yapacağım. Diğer yemeklerimi de sırasıyla yapayım. Hadi bakalım. Şöyle koyalım da. Şu da şeye cevizimiz az kalmış.
Kenarda var ya da.
He, getir geliriz. Gördüğünüz gibi rengarenk şeker dolu burası. Niye derseniz. Halloween var. Afiyet olsun. <laughs>
Ben severim onu, ne yapayım ya? Ben afiyet olsun.
Halloween var diye şeker çikolata doldurduk. Geçen sene böyle unutmuştuk. Aniden zille basınca bir baktık çocuklar geldi. Evde olan çikolatalardan verdik. Bu sene de hazırlık yaptık.
Kimse gelmedi.
Kimse gelmedi. Allah Allah. <laughs> Vallahi herkes nasıl bir neymiş. Artık evde biz yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Ama geçen gelen çocuk da boş değildik yani. O da
Evet, onlara da vermiştik aynen. Bu arada şöyle kahvaltıda falan koyuyorum.
ya.
Cevizlerim var. Türkiye'den sağ olsun annem vermişti. Bunu yine dolduralım. Çok güzelmiş cevizler. Neyse nasip bizimmiş. Biz yeriz. Ne yapalım?
Hatta bir de ne var bize en önemli olan evde ne?
Ne var en önemli?
Getir bakalım, bekliyorum. Ne acaba? Sakız. <laughs> Aynen sakız. Vallahi biz sakızı böyle şeyle alıyoruz. Yüzlük paketiyle alıyoruz. Sakızı yani ben de kızlar çok seviyor. Aklımıza geldikçe ağzımıza atıyoruz o yüzden. Sakız ihtiyacınız varsa zile basabilirsiniz. Sakız da var bizde.
Evet.
Değil mi? Ay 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 ay. Tam da şeye vurdum. Şöyle şunu bir koyalım da yere. Evet arkadaşlar, şöyle son kalan biberlerimi toplayacağım. Her ne kadar içerisi sıcak olsa da serada. Gerçi bunlar da hep çiçekte, şöyle bakın gördüğünüz gibi. Hala çiçekteler. Artık mevsimi geçtiği için herhalde böyle kendi kendine dalları eğiliyor, yaprakları kırılıyor. Biberleri toplayacağım. Bunları da yolacağım. Toprağa çevirir şey yaparım. Farklı bir şey ekerim. Ispanak falan yerine. Bakın hala biberler var böyle. İşte ellemeden kırıldı. Bismillahirrahmanirrahim. 11. ayda biber topluyorum. Sera olduğu için. Normalde dışarıdakiler erkenden mahvoluyor. Bayağı da güzel olmuşlar. Bakın şöyle. Çıtır çıtır yani. Hadi bakalım ben bunları toparlayayım. Şurada da var. Pırasalarım var. Dışarıda da var pırasa. Şöyle şu bölüme turp ektim ama iki tane anca görüyorum. Hala çıkmamış turplar. Ondan sonra burada şöyle marul var aralarda. Şuraya da ne ekmiştim? Buraya marul ektim. Evet, şöyle minik yere marul ektim. Hadi bakalım yavaş yavaş çıkar herhalde. Bayağı bir biber topladım. Bakın şöyle biberlerim. Şöyle küçük küçük serada daha bir sürü var. Birçoğu da böyle çiçekte. Kararsız kaldım yani biberleri yolsam mı yolmasam mı? Hatta bu gece çok soğuktu. Böyle eksilerdeydi. Hiçbir şey olmamış sera. Etkilenmemiş bile. Bunları topladım bakalım. Şöyle burada da sarımsaklarım var. Aslında bunları yeni diktim sarımsakları ama eşim buraya böyle kapak yaptığı için sera görevi görmüş. Hemen böyle yukarı doğru çıktılar. Bayağı da büyümüşler. Hatta buraya da böyle sarımsak yaptım. Şöyle taze yesinler. Şurası çıkmış sarımsakların. Böyle sarımsak diktim buraya da. Maydanozlarım hala yeşil. Onlar soğuktan etkilenmemiş. Böyle yani burada da pırasalar var. Pırasalar beni bekliyor. Ben onlara bakıyorum, onlar bana bakıyor.